Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi beşte bugün bitecekler ve yarın bizleri bekleyenler neler? Bu videomuzda onlara bakacağız arkadaşlar. Birkaç gündür sizlerle video paylaşamamıştım. Bunun da sebebi geçtiğimiz videolarda da değinmiştim. Bir ev taşıma sürecimiz vardı. Evimizi taşıdık ama bayağı bir zor oldu bizler adına. Temizliğiydi, badanasıydı, evde işte bazı sorunlar falan da çıkmıştı arkadaşlar. Oturduktan, yerleştikten sonra bir de yerleşim de çok zor oluyor. Tek tek her şeyi yerleştirme falan derken yok doğalgaz kaç, gaz kaçırıyor, onun hortumunu değiştirme, ampuller kökten böyle kesilmiş, onlara tekrardan duyu tak, ampul tak falan derken şu son günlerde bayağı yoğunduk arkadaşlar. Aynı mahallede farklı bir yere taşındık. İstanbul depreminde, o birkaç ay önceki depremde eski oturduğumuz yer bayağı bir hasar almıştı. Ondan dolayı yine aynı semtteyiz. İstanbul'un Esenyurt semtindeyiz. Aynı mahallede farklı bir yere taşındık. Bu sefer internet şeyi de sağlayıcısını da değiştirdim arkadaşlar. Önceki oturduğumuz yerde telefon bile zor çekiyordu. Mobil veriyle bile hani oyun oynarken zorlanıyordum ben. Şimdi hani hiç daha maç oynayamadım. Nasip olmadı. Bu sefer interneti de değiştirdik. İnşallah hani diş sinyal gücümüz falan daha iyi olur. Bir bakalım maçlarımızda nasıl bir şey bizlere bekliyor olacak arkadaşlar. yüz megabit'e kadar destekliyormuş şu anki oturduğumuz yer. Geçen bir arkadaşla konuşuyordum. Hani firma ismi vermeyeyim. O bin megabit'e kadar vaat eden bir firmaya geçmiş. Bizim futbol oyunumuzdaki sıkıntılardan, server'da başka sorunlardan dolayı bin megabit de olsa belki yine donma, takılma, gecikme olabilir ama merak ediyorum arkadaşlar. Henüz daha oyun oynayamadım. En yakın zamanda yarın gelecek paketlerden açılımlar yapıp maç videolarıyla tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Gelişmelere bakacak olursak pazartesi gelen oyuncuları inceleyip bir paket açılımı gerçekleştirememiştim. Pazartesi günü bizim nakliye işimiz başlamıştı. Ve pakette Buffon yüz altı, pazar günü incelemiştik neler gelecek videosunda arkadaşlar. Van Bronckhorst burada yüz dört seviyeli. İlerleme puanları dağıtımı bu şekilde. Beckenbauer yüz beş, Buffon yüz altı seviyeye kadar çıkmakta. Ayrıca eFootball puanı mağazasına da Camavinga eklendi. yüz seviyeye kadar çıkıyor. Luis Romano menajeriyle bile yüz seviyeye kadar çıkmakta. Tam orta saha kartı özellikler de bu şekilde. Otomatik basımdaki özellikleri top kontrolü, top sürme, o özellikler güzel. Paslar da çok iyi. Defansif özellikleri hız hızlanma seksen dört seksen sekiz. Fiziksel temas, sıçrama, bu değerler hani çok yüksek değil. Kafası altmış iki. Sol bekte de kullanılabilir ama sol beke göre farklı bir şekilde basmak gerekebilir. Ayrıca oyun içerisindeki farklı gelişmelere değinecek olursak arkadaşlar, eski adıyla FIFA, yeni adıyla F C oyunu partner olduğu, özel anlaşmalı olduğu kulüpleri de bizlerle paylaşıyor. Hatta onların da görüntülerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kulüpler bu şekilde, sosyal medyada gördüm ben de. Önemli takımlarla işbirliği yapıyorlar. Ligimizden de Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'la özel anlaşmalı. E, İngiltere Ligi'nde Manchester City, Chelsea, Liverpool, Tottenham, Almanya'da Bayern Münih'i aldılar. E-futboldan Bayern Münih silindi arkadaşlar. Real Madrid'de bir e-futbolun yakınlaşması hani olur mu olmaz mı derken öyle bir şey olmayacak gibi arkadaşlar. F C yirmi altıda yine Real Madrid oyun için çok önemli. Atletico Madrid çok önemli. FIFA oyunu için eski adıyla. Roma, Juventus mesela e-futbola tekrardan döner mi derken şu an farklı bir isimli oyunda.
O da gözükmüyor gibi arkadaşlar. Napoli, Paris Saint-Germain, Lyon, Marsilya, Rangers, Celtic gibi takımlar F C yirmi altı için önemli takımlar ve bizim ligimizden de Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Ha bizde de belki yine orijinal isimleriyle, formalarıyla devam da edebilirler. Fransa Ligi'nden Paris Saint-Germain, Lyon'un F C yirmi altı ile sözleşmesi olsa da bizim oyunumuzda da yine orijinal isimleriyle kullanabiliyoruz. Fakat bu kulüplerin oyun içerisinde stadyumları olsun, efsaneleri olsun F C yirmi altı bunları rahatlıkla kullanabilecek. Hatta F C yirmi altı ile alakalı, e, paylaşımlara baktığımızda Bayern Münih'le artık anlaştılar. Bayern Münih'te eski adıyla FIFA, yeni adıyla F C oyunun önemli bir takımı. Burada Bellingham ve Musiala'yı ön plana çıkarmışlar. İbrahimovic'in, e, bir kapakta kullanılan görüntüsü arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. İbrahimovic Inter'de, Milan'da oynadı. Paris Saint-Germain'de oynadı, Manchester United'da oynadı. Manchester United, Inter Milan, e, futbolun özel anlaşmalı olduğu kulüpler. F C yirmi altı kullansa da logolarını orijinal bir şekilde kullanmıyor ama Paris Saint-Germain'de herhangi bir sıkıntı yok. İbrahimovic e, futbolun daha çok ortaklık kurduğu takımlarda oynamış bir isim. Burada onu da ön plana çıkarmamış F C oyunu. Genelde Paris Saint-Germain'i görmekteyiz. Birkaç farklı takım var arkadaşlar. İbrahimovic'i bu kapak görselinde de buna dikkat etmişler. Ayrıca Renan Galvani önemli kaynaklardan bir tanesi. Onun da paylaşımına baktığımda, baktığımızda Dortmund'un oyuna eklenmesi böyle garanti gibi gözüküyor ama tabii henüz daha resmi açıklama olmadı. yirmi bir Temmuz tarihinde Konami birkaç kulübü bizlerle paylaşacaktır. Onlardan birisi belki de Borussia Dortmund olacak. Monaco'da bir tane oyun çıkacaktı, denemesi falan çıktı ama son halini ben de bilmiyorum arkadaşlar. U F L oyunu bu, U F L'de yazılan oyun, hatta Ronaldo'yla da anlaşmalılardı. Ama oyunla Monaco'da ayrılmış. Monaco büyük ihtimalle futbolla özel bir anlaşma da yapabilir arkadaşlar. Ha bu demek olur ki Monaco'lu zamanında önemli isimler oyuna eklenebilir. Efsane olarak, epik olarak Monaco'nun stadyumunu Konami oyuna ekleyebilir. Bu tarz şeyler bizlere bekliyor olabilir. Ayrıca Bayer Leverkusen oyuna eklenmişti. Hani belki Leverkusen, Bayern Münih'te yollar ayrıldı. Almanya Ligi'nde Dortmund'da olursa iki tane Alman takımı olur. Leverkusen'le alakalı daha fazla pakette efsaneydi. Belki onları da eFootball iki bin yirmi altıda daha fazla ağırlık verebilirler. Eren Galvani de bunlara değinmişti arkadaşlar. yirmi bir Temmuz bizler için önemli. Konami anlaştığı takımları, ligleri yirmi bir Temmuz tarihinde açıklayacak bizlerle. Oyun içerisinde bugün biteceklere bakacak olursak arkadaşlar, paketlerde Epic paket, Player of the Week paketi, Kulüpler Dünya Kupası sona erdi. Chelsea takımı kazandı. Şimdi yeni Player of the Week paketi gelir mi gelmez mi onunla alakalı net bir bilgi yok arkadaşlar. Az maç olduğu için o son maçlarda artık finalde, yarı finalde belki yeni Player of the Week paketinde eskiden getirdiği kartları Konami tekrardan getirebilir. Bu paketimizin bugün son günü. Konami bu paketler bittiğinde yeni paket getirebiliyor. Ama eFootball iki bin yirmi beşin de şimdi son aylarındayız. Son ayda diyebiliriz hatta arkadaşlar. Önümüzdeki ay büyük bir güncelleme olacak. Yeni paket getirir mi? Onunla alakalı bir bilgi bulunmamakta. Hani sürpriz yapıp belki de getirebilir.
Klasik perşembe etkinliğimiz Player of the Week ücretsiz açma hakkı veren etkinlik. Yarın yenisi gelecek. Ortaklaşa maç etkinlikleri Konami sürekli getiriyor. Yarın da büyük ihtimalle getirecektir. Kampanyadan dolayı penaltı etkinliği bir haftalık geldi. Bugün son arkadaşlar. Yarın başka kampanyayla alakalı etkinlik gelecek. elli futbol parası kazandığımız etkinlik. Ligime Patrick Vieira ve Semih Kılıçsoy eklenmişti. Eğer almayı düşünüyorsanız arkadaşlar bugün alabilirsiniz. Yarın yeni oyuncular ligime eklenecek. Bu isimler kaldırılacak. Avatarı, eğer Pele avatarını kullanmak isterseniz bugün son gün. Yarın yeni bir avatar G P mağazasına eklenecek. yüz bin G P'ye avatar ve diğer öğeler de her perşembe günü yenilen-, yenilenmekte. G P'miz çok fazla oluyor oyun içerisinde ve bir süre sonra harcayacak yerde bulamıyoruz. Rastgele güçlendirici, pozisyon antrenörü, bu tarz şeyleri buradan alarak eldeki G P'leri değerlendirebiliriz. Yarına geçtiğimizde oyunda bizleri neler beklemekte? Her perşembe olduğu gibi klasik bakımımız var. Oyun Türkiye saatiyle sabah beşte bakıma girer. Konami öğlene doğru on birde açılacaklar ama yarın daha da erken açabilirler arkadaşlar. Öyle büyük bir şey beklenmediği için genelde bu tarz durumlarda on gibi de oyunu açabiliyorlar. Önce Japonları açıyorlar, sonra bizim ülkemizde oyun açılmakta. Yani V P N'le ülkeyi Japon seçip o şekilde daha erken oyuna giriş yapabiliyoruz. Yarın geçen hafta başlayan kampanyanın ikinci haftası başlayacak. Bundan dolayı da etkinliklerimiz var. Kampanyayla alakalı görevler gelmişti ve sağ taraftaki, e, et hediyeler görevlerden verilmekte. Ama buradaki her şey Konami bir haftada vermiyor arkadaşlar. Yarından itibaren yine alacaklarımız var. Bazı hediyeleri de son haftaya da saklayabiliyor. Yani yirmi dört Temmuz haftaya da burada bazı hediyeler kalabilir. Yarın da galibiyetleri aldıkça, maçları oynadıkça bu görevlerden, kampanyayla alakalı görevlerden hediye kazanmaya devam edeceğiz. Yarın gelecek etkinliklerden bir tanesi de altın gol etkinliği olacak. Kampanyayla alakalı bir etkinlik. Bir tane rastgele güçlendirici yirmi bin D P hediyesi var. Ayrıca bu etkinlik önemli arkadaşlar. Buradan Ronaldinho'lu Big Time paket için ücretsiz açma hakları verilecek. Konami sayı vermedi ama üç tane kalmıştı arkadaşlar. üç taneyi buradan verebilirler. Yarın geldiği zaman inceleyebiliriz. Bu etkinlik iki hafta kalacak. Çünkü yedi tanesi görevlerden, üç tanesi kalıyor geriye. Üçünü de buradan vermeleri lazım. Yarın bu etkinlik geliyor. otuz bir Temmuz tarihine kadar da duracak. Ronaldinho'lu Big Time paketten ücretsiz açma haklarını da bu etkinlikten alabileceğiz. Bir de bu kampanya başlamıştı. Her gün oyuna girdiğimizde hediye verilmekte arkadaşlar. Bunun da böyle ortalarına geldik. Bugün on altı Temmuz beyaz kutu hediyesi. Bugün oyuna girdiysek, e, öğe seçicide on bin D P'den üç tane üç yüz bin G P, bir de otuz tane seçimine güçlendirici var. Yarın eFootball parasında bu otuz eFootball paralık hediye de son arkadaşlar. Sonra beyaz kutu, sonra on dokuz Temmuz hediyesine geleceğiz. on dokuz Temmuz hediyesinde ise yüz tane seçmeli güçlendirici, on tane pozisyon antrenörü, otuz tane de on bin D P bulunmakta. Ve yirmi Temmuz pazar gününe denk geliyor. yirmi Temmuz pazar günü kesinlikle oyuna girmek lazım. Çünkü o zaman da yüz eFootball parası verilmekte. Hatta ben arkadaşlar şunu deneyeyim istiyorum. O gün bir on on beş tane hesap açacağım. yüz eFootball parası veriyor ya kafadan. Pele paketinden açacağım arkadaşlar. Olur da Pele ya da o yandaki epikler de olur. Cruyff olur, Puskás olur. Herhangi bir epik çıkarırsam çok zor bir şey ama yüz eFootball parasıyla deneyeceğim. Çıkardığım hesabı da fullleyeyim diyorum hemen şöyle bir haftada. Keşke çıkarabilsek. Keşke Pele'ye tek atabilsek. O gün öyle bir deneme yapacağım arkadaşlar. Pazar günü kesinlikle oyuna muhakkak bir girişik yapmamız lazım. Çok büyük belki futbol parası değil ama en azından o yüz eFootball parasını almak için cumartesi de önemli. yüz seçmeli güçlendirici için yirmi beş tane renkli kart oyuncu silmek gerekiyor. Ya da antrenör sıkıntımız varsa belki antrenör de seçilebilir. Cumartesi pazar günü ve yarın hani oyuna girersek arkadaşlar hem futbol paralarımızı alırız. Ayrıca cumartesi günü belki seçmeli güçlendirici ya da diğer hediyelerden birisini alabiliriz. Yarın Epic pakette de Konami en az bir ismi bizlerle paylaşacaktır arkadaşlar. Sayı belirtmediler. Şimdi biz bu paketten bir tane isim alabileceğiz ama yarın değil, haftaya Perşembe yirmi dört Temmuz tarihinde istediğimiz bir futbol, sadece bir ismi ama buradan alabiliyoruz. Kaka açıklandı. Kaka'nın seviyesi, özellikleri de belli oldu arkadaşlar. E, az sonra onlara da hatta bakalım istiyorum. Konami yarın en az bir tane epi'yi de belki birden fazla. Keşke şu ilk beşliği açıklasa arkadaşlar. beş tane kart daha önce gelmemiş epic kartlar. Diğerleri daha önce gelmiş kartlar olacaktır. Hepsi iki güçlendiricili mi acaba? Umarız tüm futbolcular iki güçlendirici olur. Yani sadece bu beş tane oyuncu iki güçlendiricili olmasın. Hatta geçen hafta oyunun veri tabanına eklenen isimler vardı. Bakalım bu isimlerden mi e, Konami duyuru yapacak? Eğer bunlardan birisi ise belki de hepsini de ekleyebilirler arkadaşlar. Casillas, Edgar Davids, Platini, Gareth Bale, Mendieta, Puyol, Patrick Vieira, Kluivert, Batistuta. Hani Wayne Rooney otuzuncu yıl dönümü kart tasarımıyla beklenmekte. Bu yukarıdaki isimlerden birkaç tanesini Konami eğer yarın bu pakete eklerse belki diğerlerini de o, o pakete ekleyebilir. Kaka'nın seviyesi ve özelliklerine de baktığımızda bazı menajerlerde yüz iki seviyeye kadar çıkmakta. Luis Roman'la marketten alabildiğimiz o G P ile alabildiğimiz menajerle ise yüz bir seviye arkadaşlar. Luis Roman'daki yüz birlik özellikleri de bu şekilde. Otomatik basım, hız hızlanma seksen dokuz seksen sekiz, doksana çok yakın. Şut gücü çok yüksek değil, seksen dört. Fiziksel teması yetmiş üç. Kafa sıçrama oralar kıpkırmızı. Dayanıklılığı seksen bir, denge seksen iki. Sol tarafa geçtiğimizde top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma buralar doksanın üzerinde. Alçaktan pas doksan iki, yüksekten pas doksan bir, bitiricilik seksen bir, ofansif farkındalık seksen üç, falsosu seksen üç. Yine kendi istediğimiz şekilde değişiklikler de yapabiliriz. Kaka maksimum yüz ikiye kadar çıkmaktaymış arkadaşlar. eFHUB da açıkladı özelliklerini. Özellikleri Luis Roman'la bu şekilde. Videomuzun sonunda da arkadaşlar resmi olmayan tamamen bir arkadaşımızın bir çalışması tahminini sizlerle paylaşmak istedim. Genelde Player of the Week tahminleri yapan bir arkadaşımız da Twitter'da sağ üstte kullanıcı adı yazmakta. O arkadaşımız yarın için bir Showtime paket tahmininde bulunuyor.
Belki de gelebilir. Şundan dolayı Kulüpler Dünya Kupası sona erdi. Aslında Palmer'a özel bir kart olması lazım. Finalde damga vurdu maça. Yarın bununla alakalı acaba Konami bir Showtime paket getirir mi? Bazen getiriyor. Avrupa kupalarındaki finallerde Showtime paket getirdiği oldu. Mesela Şampiyonlar Ligi Showtime paketi gelmişti. Paris Saint Germain'den isimler vardı. Kulüpler Dünya Kupası'ndan haftalardır oyuncu seçiyor. Player of the Week'e getiriyor. Aslında bir de Showtime pakette getirseler güzel olabilir. Arkadaşımızın gelirse ama Palmer kesinlikle gelmeli. Arkadaşımızın tahminlerine baktığımızda Vitinha ve Chelsea takımından da Sanchez. Ama bu bir tahmindir arkadaşlar. Konami belki getirmeye de bilir. Eskiden bazı kupa finallerinden de getirdiği için böyle tahminler de yapılmakta. Player of the Week olarak da eskiden getirdiği kartları tekrardan getirebilir. Konami bazen tüm her şey bittiğinde, maçlar bittiğinde öyle bir şeyler de yapabiliyordu. Liglerin başlamasına da az bir zaman kaldı. Yani çok bir zaman kalmadı. Önce bir Avrupa maçları da hatta başlayacak arkadaşlar. Sonra lig maçları başladıktan sonra da tekrardan Lig Player of the Week paketleri gelmeye başlayacak. Takımlar transfer yapmakta. Bizim takımlarımız da transferler yapıyor. Bir an önce de onların da aslında güncellenmesini istiyoruz. Futbolcuları yeni takımlarıyla görmek istiyoruz. Ama burada resmi maçlarda çok önemli arkadaşlar. Konami çoğu zaman genelde resmi maça çıktığı zaman oyuncunun takımını güncelliyor. Ondan dolayı da erken öneleme maçı oynayan takımların bir avantajı var. Bizim takımlarımız içerisinde mesela Beşiktaş'ın eleme maçları başlayacak. Orkun Kökçü, Abraham gibi isimleri erkenden de güncelleyebilir Konami. Eğer yeni gelişmeler olursa, G P mağazasında olsun, farklı bilgiler olursa yine sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Sizler de bilgilerinizi, tahminlerinizi, yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.